Yirmi bir doksan. Sekiz doksan.
Abla bir kasada getirebilir miyim?
Lira doksan beş kuruş.
Doğrudur. Tamam.
Otuz dört.
Akranlar.
altmış dokuz da satış indirim satışı.
O altmış dokuzdan otuz dokuza düşmüş de indirimli fiyat olması lazım ama diğer etikette de altmış dokuz yazıyor.
İndirimli fiyat arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, etiketler uygun arkadaşlar.
Şimdi şu indirimli etiketleri yapıştırırken altında mutlaka şu tutsun yani. Mesela şu üç doksan beş şurada gözüksün.
Mesela şurada tutmamış arkadaşlar, buna düzelt.
Şurada mesela yedi doksan yazıyor, burada yedi doksan beş yazıyor. Bunlar tutsun mutlaka. İndirimli fiyatlar eski fiyatlar gözüksün.
Çok güzel. Sıklıkla olması lazım yani. E, tabii fiyat değişikliği var yani. İndirim yönünde. Ha şimdi baktım mesela bazı fiyatlar indir, indirim de yani. Ayçiçek yağı olsun mesela. İki hafta önce yüz yirmi liraydı. Karadeniz Birlik şimdi yüz dört lira.
Bu denetimin e, olması gerekiyordu zaten. Bu şekilde e, denetimlerin sıklığı önemli. Çünkü e, hani sürekli takip ederek daha çok e, vatandaşın lehine e, fiyatlar, daha çok vatandaşın lehine kararlar alınabilir. Çünkü e, hani çünkü şu an millet şeyden şikayet, daha çok şikayetçi, işte dolar yükseldi, fiyatlar yükseldi, dolar düştü, fiyatlar niye düşmedi? İşte burada zabıta birliklerinin müdahalesi önemli, denetimleri yapması ve ona göre bir fiyat belirlenmesi lazım. Bunun olması gerekiyordu. Temel ihtiyaçlarda bir indirim söz konusu son zamanlarda. Belediye başkanımız ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Battalgazi Belediyesi e, Zabıta Müdürlüğü olarak e, fiyat e, artışı e, ve etiket denetimi e, denetimlerimiz devam etmekteydi. Bu, bu denetimlerimiz e, şu an e, bugünden itibaren e, Malatya Ticaret İl Müdürlüğü denetim ekipleriyle birlikte e, devam edecektir. E, altı bin beş yüz iki sayılı e, Tüketicilerin Korunması Kanunu e, ve yönetmelikleri uyarınca e, vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi, e, Fiyat etiketlerinin denetlenmesi e, ekiplerimiz tarafından yapılmaktadır. E, şu ana kadar Battalgazi e, ilçemiz sınırları içerisinde üç yüze yakın iş yeri denetlenmiş. Bu e, denetlemelerle ilgili olarak e, kanun ve yönetmeliklere uymayanlar hakkında gerekli cezai işlemler yapılmak üzere tutanaklar tanzim edilmiştir.
Tabii şirketin de o konuda kendi farklı firmalardan alım yapabilme şeyi olur.
Tamam arkadaş, buna olsun ama etikette bulunması gereken kanun altı bin beş yüz ikide bunların tek tek açıklayıcı diyor.
Anladım. Tamam.
Net yazılması lazım.
Ben hemen
Bu sorumluluk üstteki adamlar abi.
Bunların hepsinin fiyatları var değil mi hocam burada?
Tabii canım.
Ya bunları liste yapmıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Yo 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 yo.
Ha hocam tamam.
Hı hı. Bu yılbaşından dolayı biraz takviye etmiştik. Meyve ürünlerini.